İşte bu mazlum coğrafyalarda faaliyet gösteren önemli bir yapılanmayla devam edeceğiz. Yeryüzü doktorları tüm coğrafyalarda mazlumlara ulaşmaya çalışıyorlar. Bu bölümde Yeryüzü Doktorları Yönetim Kurulu Başkanı Uzman Doktor Yahyahan Güney canlı yayında konuğumuz olacak. Yahyahan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Ramazan ayındayız. Covid on dokuz önlemleri kapsamında evet tüm dünya bu hastalıkla, virüsle mücadele ediyor. Zorlu bir süreç yoksullar için, mazlum coğrafyalar için daha da zorlu geçiyor. Zira hem sağlık noktasında hem de gıda noktasında bunlara ulaşmalarında ciddi problem yaşandığını biliyoruz. Siz de daha önce de yayınlar yapmıştık. Pandemi sürecinde merak ettiklerimiz var. Zira pandemi sürecinde de hastalıkla mücadele nasıl yürütülüyor? Bu coğrafyalarda ne gibi faaliyetleriniz var? Bu sıcak başlıkla başlayalım.
Bizi tekrar yayına kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii Yeryüzü Doktorları yirmi yıllık, yirmi yıldan daha uzun süredir çalışan bir sivil toplum kuruluşu.
Hı hı.
Ee, ve zor coğrafyalarda belirli bir tecrübesi, devam eden programları var. Ee, personelleri var, gönüllüleri var. Ee, zor ve değişik oldu tabii. Ama herkes için zor ve değişik. Bugüne kadar yaşamadığımız çok şey yaşadık. Bizim açımızdan özellikle iletişim, e, gidip gelme, e, gönüllü ve çalışan ekiplerin sahaya ulaşmasıyla ilgili çok ciddi sıkıntılar oldu.
Hı hı.
E, fakat bunları aşıyoruz. Çünkü bir günlük, e, bir öğünlük bir e, beslenme programı, bir öğünlük bir yardım değil Yeryüzü Doktorları. E, devam eden projeleriyle uzun süreli iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıllık projeleriyle faaliyetler gösteriyor. O sebeple bulunduğumuz yerlerde sıkıntılar çeksek de e, yine de e, ısrarla e, ve azimle e, çalışmaya devam ediyoruz. E, özellikle Yeryüzü Doktorlarının e, Ramazan'da beslenme sağlığı projeleriyle ilgili e, kampanyaları oluyor. Bu kampanyalar ve buna ulaşmasıyla ilgili çalışıyoruz.
Evet.
Yaklaşık on altı ülkede e, gıda yardımları, e, aktif devam eden üç ülkede e, beslenme sağlığı projelerimiz devam ediyor. yirminin üzerinde merkezimiz, e, onun üzerinde e, sivil, e, mobil ekiplerimizle faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Özellikle bir projeniz var Yahyahan Bey. Bir öğün değil bir ömür adlı bir proje. Önemli bir proje. Zira dediğimiz gibi o mazlum coğrafyalarda gıdaya ulaşma noktasında ciddi bir problem olduğunu biliyoruz. Programın bu faaliyetin ayrıntısını biraz anlatır mısınız?
E, şöyle ki e, şimdi e, uzun süreli bir insani yardım, sağlık yardımı programında Yeryüzü Doktorları e, faaliyetler esnasında daha kırılgan sosyal gruplar tespit etti.
Hı hı.
Bunlar bebekler, anneler, hamileler, mülteciler, herhangi bir kriz, deprem, savaş çıktığında ilk andaki, o kriz anındaki bütün insanlar gibi. Dolayısıyla bu kırılgan ve ihtiyacı yüksek olan gruplara yönelik özel projeler ürettik. Bizim beslenme sağlığıyla ilişkili e, özellikle anneler ve bebeklere yönelik e, faaliyetimiz, bu bir öğün değil bir ömür e, faaliyeti. E, bu e, yirmi yıllık tecrübenin sonucunda ortaya çıkmış bir e, ürün. E, aynı zamanda dünyada benzer örneklerden de faydalanıyor. Çünkü bebekler e, doğuyorlar ama iyi beslenemedikleri için protein enerji malnütrisyonuyla karşı karşıya kalıyorlar. Yani çocukların kolları incecik kalıyor, kafa çevreleri büyümüyor, nörolojik gelişimleri güçlü olmuyor. E, kocaman şişkin karınları oluşuyor. Çünkü vücutta su birikiyor. Aslında çocuk şişman değil.
Hı hı.
Sık enfeksiyonlarla karşı karşıya kalıyor. E, ve erken yaşta kaybediliyorlar ya da bütün bir ömür boyunca yaşayacakları e, zeka geriliği, nörolojik problemlerle yaşıyorlar. İşte bu tam bu dönemde e, Yeryüzü Doktorları Birleşmiş Milletler'le, e, UNICEF'le birlikte e, bu e, iyi beslenemeyen protein ve enerji malnütrisyonu olan çocuklara yönelik terapötik gıdalar, yani tıbbi beslenme destekleri veriyor. Bu çocukların e, derileri, karın çevreleri, boyları, kiloları ölçülüyor, bakılıyor ve iyi beslenemeyen aileler seçiliyor. Beslenme uzmanları, e, gelişim takibi uzmanları ile birlikte doktor arkadaşlarımız muayene ediyorlar ve düzenli takiplere alınıyor.
Hı hı.
Bunlara düzenli olarak e, gıdalar veriliyor. E, haftalık takipler, aylık takiplerin en sonunda çocuk normal e, şeye ulaşırsa, normal ekranlarının olduğu e, e, kiloya ve gelişim şartlarına ulaşırsa programdan çıkarılıyor. Çok uzun erimli, e, işin içine sosyal boyutların da girdiği, uluslararası paydaşların olduğu bir program. Bu ama gerçekten bir şeyin en özütü olur ya, en böyle kalbi, merkezi, işte gerçekten en ihtiyacı olan yer bu. Ve biz e, kumanya yardımları, işte efendim iftar yardımları gibi e, gıda yardımları, beslenme yardımları özünde esas olarak buraya odaklanıyoruz.
Hı hı.
Burası çok etkin oluyor, çok değerli bir e, hizmet oluyor.
Hı hı.
Yıllardır devam ediyor. Şu an e, Yemen'de özellikle e, yedi civarında beslenme sağlığı merkezimiz var.
Hı hı.
Çünkü orada savaş ve çok yoğun. E, Çad'da var, Afganistan'da var. E, buradaki e, zor durumdaki olan ailelere bu şekilde e, biraz da bilimsel ve teknik bir e, çalışmanın ürünüyle yapılmış bir program çerçevesinde hizmet veriyoruz. Yoksa bir sefer gıdaları götürüyorsunuz, ihtiyaç sahiplerine dağıtıp geliyorsunuz. Bu da değerli ama bunun çok daha ötesinde başarılı bir şey.
Hı hı.
E, burada gerçek ihtiyaç sahiplerine mutlaka ulaşıyor ama onların daha ötesine ulaşmakla ilişkili bir program. E, o yüzden bizim e, çalışmalarımızı e, seyircilerimizin de izlemelerini, e, en azından internet sitesinden bakmalarını, e, yaymalarını veya destek olmalarını arzu ederiz.
İnternet sitesi bilgisini de paylaşırsanız izlemek isteyen, takip etmek isteyen izleyicilerimiz de mutlaka bakacaklardır.
Memnuniyetle Yeryüzü doktorlarının e, herhangi bir arama motoruna e, Yeryüzü Doktorları yazılması yeterli.
Hı hı.
Yeryüzü Doktorları tamamıyla milli yerli bir hareketimiz. Bizim ülkemizin sağlıkçılarından kaynaklanan bir hareket.
Hı hı.
E, veya Y Y D nokta org nokta T R yazılabilir. E, bu arada Yeryüzü Doktorlarının bu tip faaliyetlere destek için bir S M S hattı da var.
Hı hı.
E, oraya da destek verilebilir. E, altmış altı on iki bizim e, bu kampanyaya destek aldığımız yer. altmış altı on ikiye bir adet mesaj on liralık bir katkı demek. E, aynı şekilde e, aziz mübarek Ramazan ayındayız. Ramazan hayırların, e, zekatların, fitrelerin dağıtıldığı bir ay.
Hı hı.
yetmiş yedi on ikiye de e, mesaj gönderilebilir. Diyanet İşleri Başkanlığı bu yıl yirmi sekiz lira olarak belirledi minimum fitre miktarını.
Hı hı.
yetmiş sekiz on iki olarak yazılırsa bu kampanya çerçevesinde e, Ramazan bayramına kadar inşallah bu mazlum e, ve mağdur yavruların kursaklarından bir gıda olarak, bir hizmet olarak bunlar ulaşacaktır.
Tabii bir taraftan hani bu Ramazan'da da önemli, gıdanın devamlılığı önemli. Siz de bir sivil toplum kuruluşu olarak özellikle bu noktada hani ihtiyaç sahiplerine ulaşma çabası içerisindesiniz. Önemli bir misyon yükleniyorsunuz ve dolayısıyla o mazlum coğrafyalara ulaşmak isteyenler de vardır. Bir kez daha altını çizmek isterim bu anlamda. İnsanlar size nasıl ulaşıp nasıl yardımda bulunabilirler?
En güzel yol e, internet sitemizi incelemeleri ve onun üzerinden yardım yapmaları. Y Y D nokta org nokta T R ya da Yeryüzü Doktorları yazabilirler. altmış altı on ikiye mesaj gönderirlerse on liralık bir destek vermiş olurlar. E, yetmiş sekiz on ikiye e, gönderirlerse, yetmiş yedi on ikiye gönderirlerse de e, direkt fitre olarak geçecektir. E, şunu özellikle vurgulamak isterim. E, yani yardım etmek, diğer kam olmak, başka insanlara e, yardımcı olmaya çalışmak güzel bir şey. Ancak bu artık günümüzde daha profesyonel olmalı. Sadece yardım yapılmamalı. Yardım yaptığınız kişide bir kapasite oluşturmalı, onu bir ayağa kaldırmalı, onun acil durumunu ortadan kaldırmalı. Yoksa sadece bizim elimizde bir imkan var, şu kadar e, yıllık kumanyayı dağıttık, şu kadar şunu verdik. Bu, bu da güzel ama bunun ötesini hep beraber başarabiliriz. Böyle devam eden, e, gerçekçi, bilimsel e, çerçeve içerisinde oturmuş projelerin, düzenli projelerin desteklenmesi ve bu düzenli projelerle e, gerçek ihtiyaç sahiplerine en etkin şekilde ulaşmak önemli bir şey. O yüzden Yeryüzü Doktorlar Bir Öğün Değil Bir Ömür kampanyası bunun güzel bir örneği.
Evet.
E, internet sitesinden baksınlar, e, nasıl yapılıyor, neler yapılıyor görsünler.
Peki.
E, ve böylece bizim e, hem medeniyetimizin hem insanımızın gücü Dünyayı daha eşitlikçi, daha güzel, daha yaşanabilir hale getiriyor. Bunu e, anlasınlar diye düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkürler ve kolay gelsin diyelim. Zorlu bir mücadele içindesiniz. Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.